Hepinize merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir günden, kötü kararlardan hepinize merhaba. Yağmur böyle mermi gibi çarpıyor şu anda. Oğlum uzun zamandır da video çekmiyorum he. Ama video çekecek zamana bak. Allah aşkına havaya bakın ya. Karanlık, yağmurlu bir İzmir gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gidişin. Elveda demeden miydi? Neydi lan o şarkı? Evet arkadaşlar, bu aralar neler oluyor neler. Vuracaktım da vurmadım. Şimdi otoban kötü bir karar mı emin? Aa, yağmur durdu lan. Yağmur durdu oğlum. Aa, çarptım suratıma bir tane. Şimdi şöyle ki fark ettiyseniz motorumda arıza ışığı yanıyor. Bu oksijen sensörünün arızalı olduğunu gösteren bir ışık. Sönmüyor arkadaşlar. Sönmüyor kaderimiz. Ben niye bu kadar heyecanlı enerjiyim lan? Şu anda muayenem de bitik durumda ve ışık yandığı için muayeneye sokamıyorum motoru. Çünkü sanırım geçmiyor diyebiliyorum. O yüzden önce oksijen sensörünü halledip sonra muayeneye sokacağım. Neyse, öndeki araçta tekrardan daha önceki videolarımda görmüş olduğunuz gibi canım arkadaşlarım Neşem ve Baran var. Yine Neşem'in harika, hiç olmayacak zamansız planlarından biri. Hadi mangala gidelim dedi. Şu anda yağmurlu, sisli, kara bulutların olduğu bir günde yağmurlu bir şekilde hafif ıslak mangal yapmaya gidiyoruz. İşin çok daha korkunç yanı ne biliyor musunuz? Hepimizin karnı tok şu anda. Oğlum çok rüzgar var lan, sesim patlıyor mudur benim? Şöyle kapatayım. Heh. Kemalpaşa'ya doğru gidiyoruz. Yani bilmiyorum, İzmir'de oturanlar bilir. İzmir'e bağlı İzmir-Manisa yolu üzerinde bir ilçe. Kemalpaşa. Bugün size Kemalpaşa'nın tarihçesini, şaka şaka. Oğlum mermi gibi çarpıyor. <laughs> Baran bu ne Baran? Bu ne? <laughs> Olsun olsun, bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oğlum rüzgar nasıl yok? Ha, varmış. Bizim ön camımızı silen böyle silgeçlerimiz falan yok. Bakayım siz ıslanmış mısınız? Sonra sizi bir sileyim. Heh, sildim sizi arkadaşlar. Merak etmeyin. Siyah giydim. Ne kadar ıslanırsa ıslansın. Yo, üşümedim ki. Yo, soğuk değil ki. Yo, ıslanmadım ki diyebilirim. Bir çevirmeye falan girersek sıçtık bu arada. Direkt söyleyeceğim abi, şöyle böyle, şu bu. Ha bu arada parçası da yok ha. Oksijen sensörü yani çapında da olmuştu daha önce. Çapın temizlemişti, geçmişti. Bakalım belki temizleyerek kurtulabileceğim bir şeydir. O zaman temizler kurtuluruz. Bu arada yağmur yok burada. Açıyorum vizörü. Şöyle ufak ufak bir şeyler çarpıyor surata ama yağmur yok. Kamyonlar da fena savuruyormuş ya yanlarından geçerken. Bu arada İzmirliler, yani İzmir-Manisa yolunda daha önce gitmiş olan herhangi biri, sadece İzmirliler değil, bilirler ki bu bölge sanayi bölgesi olduğu için çok garip garip kokular çıkmaya başlıyor. Bir süre sonra yaş mama kokusu, yaş mama değil kuru mama galiba. Köpek kedi maması falan burada yapılıyor. Bak mesela kim bilir bu ne kokuyordur. Şöyle tünele geldik. Vizörümüzü açalım. Karanlık karanlık gitmeyelim.
Burası ne? Acil çıkış kapısı değil mi? Şey vardı. Geçenlerde Bayraklı tünellerinde bir tır yanmıştı. Şöyle tam şu sağ şeritte bu tırın yandığını düşünün. 39 kişi hastanelik olmuş dumandan zehirlenerek. Ama hepsi taburcu olmuştu diye biliyorum. Ve direkt otobanı kapatmışlardı komple. Çünkü sıkıntı arkadaşlar. Kemalpaşa Köprüsü diyor. Ulan hızlı geldik aslında he. Geldik mi acaba? Ulucak, Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi. Ama düz de gidiyor Kemalpaşa'ya, emin değilim. Burası otoban değil mi? Evet. Ben buraya alt yoldan falan mı gelmiştim diyeceğim de. Otobanı çok çıkartamadım çünkü. Bakalım Neşem'in sinyaline göre değişir her şey. Sol şeride sinyal verdi. Bu da demek oluyor ki otobandan devam. Şu ışık çok sinir bozucu değil mi bu arada ya? Vallahi bak. Sanki böyle hemen kenara çekmem gerekiyormuş gibi bir hissiyat uyandırıyor. Ama çok basit, hiçbir anlamı olmayan oksijen sensöründen çıkmış bir arıza. Bir kere yağmur yağmıştı. O günden sonra yaktı. Yani acaba yağmur suyu orada bir oksitlenmeye mi sebep oldu anlamadım ki. Şunu çapınla bir söküp temizlesek var ya, kendine gelecek. Kemalpaşa diyor, hala sinyal yok. Hala düz gidiyoruz. Yağmur bir ufaktan artıyor gibi. Hayır ya. Öndeki çekicinin arkasında şey yazıyor. Ne çektim be? Ahmet mi İsmet mi? Ahmet. Ha, üstte de Ahmet yazıyor. Ha, hani çekici ya, anlarsınız ya. Güldür güldür. Rapapapapapam. Rapapapapapam. Ne çektin be Ahmet? Ahmet Bey çok çekicisiniz. Benden de şakalar. Bu arada bizim mangallar genelde böyle sıkıntılı geçiyor. Bu da onlardan biri. Yağmurlu olması. Daha önceki mangal videosunda hatırlayan varsa, hatırlamıyorsanız da şuralara bir yere aşağıya açıklamaya bırakırım linkini. Daha öncekinde de bıçaklı kavga çıkmıştı 2-3 tane. Abartısız yani 2-3 tane bıçaklı kavga vardı. Burada biz bize olacağımız için bıçaklı kavganın olacağını düşünmüyorum en azından. Şöyle hızımızı 50'ye düşürmemiz gerektiği söyleniyor. Azıcık bir fren basalım şöyle, yola bakalım. Heh, yok, düşürmeye çok da gerek yokmuş. Varmış varmış, tamam. Varmış, kavşağa geliyoruz, tabii ki düşüreceğiz. Bu arada hava yağmurlu ve benim interkomum açık şu anda. Hani umarım böyle şimşeği falan çekmiyorumdur. <laughs> Ha bak, biz bu alt yoldan geliyorduk işte. Şurası o bok kokan yol. Hala almadım çünkü o kokuyu. Bak aynen. Şu yol kokuyor. Tamam, çözdük. Biz otobandan geldik, girdik buraya. Ya bilmiyorum, hava yağmurlu, belki rüzgar falan bastırmıştır kokuyu ama hiç almadım. Kemalpaşa 6 kilometre. İyi geldik ya. Bu yolu görünce aklıma Oğuzhan'ın motorunun kilitlediği, böyle kenara çekip beklediği o kara gün geliyor. Ey gidi günler be. Sinyal geldi. Ben bayağı size İsmail'in evinin adresini veriyor gibi oldum ama. Boş ver ya, İsmail dert etmez. Ne yapıyorsunuz burada? Kırmızı ışığı da bu kadar geçmezsin be Neşem, ne yapıyorsun?
Yağmur duracak gibi sanki.
Ay düştüm dur. <laughs> Ha?
Duracak gibi sanki.
Ya ben çok ıslanmadım ya baksana. Hiç ıslanmadım hatta.
Nasıl?
Ne bileyim damla damla çarpıyor suratıma ama hiç ıslanmadım.
Evet, çok iyi. Ne kadar hızlı gitmeliyim, ne yapmalıyım ayarlayamadım.
Yok yok, keyfine göre güzel gidiyorsun şu an.
İyi mi?
Aha.
Ben çok hızlı olmayayım da kayar mayar diye korkuyorum.
Aynen. Bir de yüksek hızla suratımıza çarpıyor böyle.
He.
Boynumuza falan.
Biz onu geçmemeye çalıştık.
Güzel. Şu an videom açık bu arada. El salla.
Evet.
Neşem hemen bir anda gerildi. <laughs> Hani bir anda suratı değişti.
Ben gidiyorum.
<laughs> Hadi bay bay. <laughs> Oh be, dışarısı ne güzelmiş lan. Siz böyle mi görüyordunuz? Ben karanlık vizörden görüyordum dışarıyı. Ay polis. Polis amca. Jandarma değil mi o? Aynen. Polis amca. Kasap Kamil kiraz alım yeri. Aa, kiraz bahçesi falan da varmış. Ananı gözüme şey çarptı. Kör oldum. Yağmur damlası gerçekten mermi gibi çarpıyor arkadaşlar. Burası ne böyle? Ne yapıyorsunuz burada? Burası kafe mafe bir şey ama kapalı. Yok lan, matbaa gibi duruyor. Bu yol nereye gider bilmem ama sürüyoruz işte. Bu arada arkadaşlar sesimi çok beğenen arkadaşlar olmuş. 0 kişi. Canım istediğinde, mutlu olduğumda, enerjik olduğumda, heyecanlı olduğumda, üzgün olduğumda da hatta <laughs> şarkı söylüyorum. Rahatsız olan like butonuna bastıktan sonra gidebilir. Önce bassın ama. Rahatsız da olmayın ya. İki kuple bir şey söylüyoruz burada. Örnekköy mü? Oğlum Karşıyaka'ya mı geldik lan? İsim koyacak bir şey bulamayıp ulan koyduklarımızdan bir listeden seçelim falan deyip ekstra bir tane daha koyuyorlar. Mesela biraz daha gideceğiz Bornova. <laughs> Biraz daha gideceğiz Karşıyaka. Başka isim bulamamışlar herhalde. Burası ne böyle? Ha yok. Kasis zannettim de yükselip alçalıyormuş şöyle. Buraya yağmadım ya yağmur. Çok sakin yürüyorsunuz çünkü sokaklarda. Bir yağmur telaşı yok yani burada. Fatma'nın mutfağı. Can'ın motoru. Adamın taksisi. Mila Market 3 mü? Bak gördünüz mü? Kemalpaşa'da gerçekten isim bulamıyorlar ha. Adam 3 tane açmış. Mila Market 1, Mila Market 2, Mila Market 3. Zekice. Ondan alışveriş yapası geliyor insanın. Hani 3 tane açmış ya bu adam, kötü olamaz. Petrol Ofisi 1. Belki bunlar da öyledir. Oh ne güzel bok kokuyor. <laughs> Ama arkadaşlar bu şey bok kokusu. Hani inek bok kokusu olunca güzel oluyor. Gübre. Onu seviyorum. Ama burası mı? Ama insan olunca kötü kokuyor. Burası mı? Açsın da gireyim. Aç kapıyı İsmail Efendi. İsmail. Ulan ben evin adresini mi verdim? Aman ne olacak. Arkadaşlar gelip burada İsmail'i bulamayabilirsiniz. Nasıl bulacaksınız? İsmail buraya gelmiyordur ki.
Almayı unuttuk biz.
Neyi unuttuk?
Ekmek almayı.
Ben dedim bir şey unuttuk diye.
Şu an kimse yok mu burada?
Ha açıldı. Açıl ustam açıl. En güzel park yerini ben alacağım.
Açıl açıl açıl. İsmail. Ne haber? Nereye park edeyim? Islanmayacak. Direkt sokarım bir yere yani şu an, dur. Nereye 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 nereye? Nereye nereye nereye? Nereye nereye nereye? Neyse şuraya koyayım ya. Buradan da kimse motora çarpmaz herhalde. İsmail şuraya koydum, bir şey olur mu? Videom açık, sorun olur mu?
Hiçbir şey olmaz.
Güzel.
Hoş geldin.
Evin adresi biraz belli oldu gibi ama.
Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Mekanımız belli.
Güzel kızlar gelsin. <laughs>
Bu kaydı al ama.
Doğrudur. Belki vurur falan. Ama vermem ki kayıtları. Neşen benim arkadaşım kanka.
Sıkıntı. Eyvallah, biz değiliz ya.
<laughs> Ama şimdilik hoşça kalın. <laughs> Hadi bay bay. Haydi gidelim. Evet. <laughs>
Oyundayken keşke çeksek.
Keşke ya. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Bir de kask arabadaydı.
Belki çekelim.
Umarım. Oyundayken de çekseydim diyorlardı da. Çok güzel oyunlar oynadık arkadaşlar. Ama unuttum. Video çektiğimi unuttum ya. Vallahi bazen motovlogger olduğumuzu unutuyoruz. Şu an gece saat 2:33 ve eve dönüş yolculuğumuz başlıyor. Enerjim bitti yemin ederim. Güzeldi ama. Eğlendik. Bundan sonra şey yapabilirim arkadaşlar. Aa, köpek saldırıyor. Bundan sonra böyle umarım bir dahaki planlarda aklıma gelir böyle şeyler. Kamera açmayı unuttum ya. Vallahi çok eğlendik. Bazı oyunlarda Samet'le birbirimize çok pas atmaya çalıştık da. Ben Samet'e atmaya çalıştım. Samet ilkin güzel taktiksel bir hamle yaptı. Sonra bir daha hiç Samet'e pas atmadım. O yüzden <laughs> iki oyunda kazandık. Böyle şeylerde Samet'le eş olmam lazım benim aslında. Çünkü rakip olunca birbirimize yardım edemiyoruz. Yani ya Samet'i çok baltalıyorum, Samet beni çok baltalıyor ya da ikimiz de birbirimizi dolandırmış oluyoruz. Ne oldu? Neden durduk? Ne oldu?
Çöpleri atacağız.
He. Tamam, en çok doğa dostu sizsiniz, tamam. Çöp nerede? Ha, varmış. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar, artık eve dönüş yolculuğu. Akşam karanlık, hiçbir şey yok. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Deren deren. Dön.